Arkadaşlar merhaba, ben Çekiliş Adam, bahtsız adam, kazanamayan adam da diyebilirsiniz. Bugün birbirinden güzel beş kitap çekilişi var. Kitapları beğendim, ben de okuyabilirim, tam bana hitap eden kitaplar. Bu arada Konya'da şehidimiz varmış. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Şimdi hemen sayfamıza gidiyoruz. Şöyle sayfamızın ismi Danışman Okur. Danışman Okur. Evet, sayfamıza geldik dostlarım. Şöyle öncelikle sayfayı takip ediyoruz. Şöyle çekiliş olan posta geldim. Hangi kitapları veriyor? Aldatmak, Karun ve Anarşist, Leyla ile Mecnun, Annem ve Hayatın Anlamı ve Mutluluk Zülfü Livaneli'den. Güzel kitaplar dostlar. bir, iki, üç, dört, beş kitap. Doğru söylemişim bu arada. Hemen yapmamız gerekenlere geçiyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Bu hesabı takip etmek, ettik. Bu gönderiyi beğenmek. Son üç gönderiyi beğenmek. Pardon. Son üç gönderi. bir, iki, üç. Hadi bu da benden olsun dört. Hadi bu da yine iyisin beş. Hadi bu da altı. Evet. Son altı gönderiyi beğendik. Bir yorumda en az üç arkadaşınızı etiketlemek. Hemen üç arkadaşımızı buluyoruz. İnsan kendinin en büyük arkadaşıdır. Şöyle. Ömer. Evet. Bir de Polat abimiz vardı. Polat Çiftçi abimiz. Evet. üç arkadaşımızı da etiketledik. Dilediğiniz kadar yorum yapmak. Başka arkadaşım yok. Olsa emin ol etiketlerdim. Ne kadar çok yorum o kadar şans. Ee, ayın onunda cumartesi günü açıklanacaktır. Bu arada kargo bizden, adamsın kral be. Tam bir kral hareket. Arkadaşlar umarım beni izleyen, beni takip eden, bu videoyu izleyen arkadaşlarımdan birine veya bana çıkar. Hoşça kalın. Bana destek olmak istiyorsanız zaten çekilişleri kazanamıyoruz. Kanalıma abone olup, videolarımı beğenip, yorum atıp, zili açıp herhangi bir şey kanala olan etkileşim bana fayda olarak geri dönecektir. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ben Çekiliş Adam.